Ferhat'ın ne yapmaya çalıştığı belli. Seni çıldırtmaya çalışıyor herif. Bariz tahrik ediyor. Bir hata yap diye kurcalıyor işte.
Ya çenenin yayına şimdi. Ya be sus be oğlum be. Ya be sus be Ali be.
Oğlum sen bu adama demedin mi? Beni delirtemeyeceksin demedin mi? Senin oyununa gelmeyeceğim demedin mi? Beni yeniden cezaevine gönderemeyeceksin demedin mi? E şimdi ne yapmaya çalıştığını bile bile niye gaza geliyorsun ki? Başını yine belaya sokacaksın. Hem de Güney yüzünden, değer mi?
Mesele Güney değil Ali. Şu anda ortada başka durumlar var. Ben o insanları da düşünüyorum. Düşündükçe de cinlerim tepeme çıkıyor. Ulan benimle uğraşacak diye o insanlara haksızlık yapıyor şerefsiz. Ulan yazık değil mi lan? Ulan ayıp değil mi lan? Ha? Zaten evlatlarının acısını yaşıyor bu insanlar. Sen bir de üstüne durup durup kurcalamanın ne alemi var bu konuyu? Allahsız. Allahsız, kitapsız. Bu nasıl bir vicdansızlıktır ya? Mesele benimle Güney'in meselesi. Bizim aramızda. Beni harcayacak diye o insanlara bu haksızlığı yapmanın alemi var mı? He?
Peki ya Simay değilse? Ferhat'a o söylememişse?
Durumu bilip de bu alçaklığı yapacak başka birini tanıyor musun? Tanıyorsan söyle gideyim çökeyim kafasına bineyim. He?
Geldi işte. Hadi yürü, ne olacaksa olsun.
Dur dur. Acele etme. Hele bir insin arabadan aşağı. Sümer Bey.
Selamünaleyküm.
Ne oluyor?
Bir az biraz bir konuşalım senden, bir gelsene.
Sakin olun hanımefendi, bir problem yok.
Hala ne istiyorsunuz benden?
Sakin, sakin, sakin. Bir şey yok.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha. Bana bak lan. Şş. Oğlum korkma lan. Manitanın yanında senin şeklini bozmayacağım. Merak etme, korkma. Simay'ı arıyorum ben. Nerede bulacağımı söyle bana.
Ne bileyim ben Simay nerede ya? Bilgim yok artık.
Oğlum bak ilgin var mı yok mu demedim sana. Adam gibi bir soru sordum. Simay'ın evi nerede?
Ya yeter be. Yeter, gözünü seveyim. Ne istiyorsunuz daha ben?
Lan. Nerede lan? Allahsız nerede?
Kuzey.
Yemin ederim bilmiyorum ya. Bitti artık, yeminle bak. O günden sonra şeytan görsün yüzünü ya.
Simay'ın evi nerede? Simay'ın evi nerede? Söyle çabuk hadi.
Ya yemin ederim bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum ya.
Öğren o zaman. Öğren.
Sümer Bey bir problem mi var?
Ha yok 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 bir sorun. Yok bir sorun.
Yok yok bir problem yok, konuşuyoruz, arkadaşımız zaten bizim. Eyvallah, hayırlı geceler.
Bak. Sümer. Seni dövmekten sıkıldım. Beni mecbur etme yine. Nerede olduğunu söyle bana.
Ya bilmiyorum dedim ya. Tamam mı? Nerede oturduğunu bilmiyorum. Kime sorup da öğreneyim?
Lan söyle nerede olduğunu. Şşş. Ver bakayım şu telefonu. Telefonunu çıkar. Telefonunu ver. Ver, ağzına sokarım telefonu, ver. Ayak yapıyor bir de bana.
Ne yapıyorsun ya?
Arayacaksın, konuşacaksın, nerede olduğunu öğreneceksin şimdi.
Boşuna bakma, konuşmadım onunla hiç. O günden sonra da bir daha aramadım.
Tamam işte şimdi arıyorsun. Şimdi arıyorsun. Nerede olduğunu öğreneceksin, bana söyleyeceksin. Ben dinleyeceğim zaten seni.
Ya o konuşmaz ki benimle.
Konuşturacaksın lan. Konuşturacaksın lan, duydun mu beni? Ha?
Ya zorba mısınız siz ya? Eşkıya mısınız? Niye yapıyorsunuz bunu?
Lan bana bak. Konuşturup öğreneceksin. Konuşturup öğreneceksin, ancak o zaman bitecek senin işin. Tamam mı? Ancak o zaman benden yakanı kurtaracaksın. Duydun mu lan beni?
Türk sanat müziği dinler, Münir Nurettin Selçuk dinler veya yurt dışındaki Edith Piaf dinler. Ama DJ'ler ne yaptı? Bunları alıp bir saat içinde karıştırmaya başladılar.
Alo? Alo.
Simay ne haber?
Ne istiyorsun?
Konuşmak istedim sadece.
Seninle konuşacak bir şeyim yok.
Yalnız mısın?
Sana ne?
Ya yanında kimse var mı? Lütfen söyle.
Yok. Niye?
Konuşmamız lazım.
Tamam, konuş.
Telefonda olmaz. Adresini ver, sana geleyim. Ya da sen bana gel.
Telefonun mu açık senin? Kim var yanında?
Kimse yok. Arabadayım şimdi. Simay hadi söyle lütfen yanına geleyim. Hadi neredeyse.
Olmaz.
Simay konuşmamız lazım. Gerçekten çok önemli.
Olmaz dedim. Ne diyeceksen de şimdi ya da kapat.
Simay hadi. Seni görmek istiyorum hadi.
Ben seni görmek istemiyorum. Defol git, uğraşma benimle.
Simay hadi lütfen ver adresini geleyim neredeyse.
Allah'ın cezası. Bulmuşsun belanı. Beni denemeye çalışıyorsunuz değil mi? Gelmem ben bu oyuna. Uğraşma hiç boşuna. Pislikler.
Duydunuz işte ya. Konuşmaz dedim.
Tamam tamam. Hadi güle güle. Hadi. Hadi yürü.
Ver bakayım şunu.
Ne yapıyorsun ya? Bırak.
Konuşma lan. Konuşma. Konuşma adamı hasretme.
Korkma korkma ablacığım, bir şey yok. Bizim aramızda bir mevzu. Önemli bir şey değil yani.
Ya ne yapıyorsun? Gitti bütün kayıtlı numaralar ya.
Al. Bundan sonra şeytan görsün yüzünü. Hadi. Hadi. Bacım kusura bakma.
Hadi kolay gelsin. İyi akşamlar. Lan ödümü kopardın, yine bir şey yapacaksın sandım ha. Ömrümden 5 seneyi yedin yine.
Heveslenme. Heveslenme. Ben daha bitirmedim bu işi. Ne yapıp edip bulacağım onu.
Nereye gidiyoruz? Karakola mı?
Lan ne karakol oğlum ya. Bir sür bakalım bir sür.
Ben seni de evine bırakayım.